Dağ başını zehir almış. Gümüşdere kurudu, akmaz. Güneş ufuktan belki son kez doğar. Gidelim arkadaşlar. 7 sene önce bu vatanın evladı Sedat Cezayirlioğlu tarafından yakılan çoban ateşini daha da büyütmek, bu işgali, bu ölüm planını durdurmak için tüm gücümüzle emperyalist canavarlara karşı tıpkı 100 sene önce canını ortaya koyan atalarımızın yaptığı gibi tüm benliğimizi ortaya koyarak bu davada yer almalıyız. Bu davayı başta ailelerimiz olmak üzere tüm çevremize anlatmalı, bilgilendirmeliyiz. Bu dava yarınlarımızın davasıdır. Erzincan İliç'te 1999 yılında sondaj çalışmalarıyla faaliyete başlayan, aktif fay hattı üzerine kurulan ve %80'i Rothschild Rio Tinto ailesinin, %20'si Çalık grubu, Ahmet Çalık ve paydaşlarına ait olan altın madeni bulunmaktadır. İliç'te bulunan bu altın madeninde 2010 yılında başlayıp 2016 yılına kadar siyanür kullanılarak üretime devam edildi. 2016 yılında maden şirketi tarafından yeni bir proje geliştirildi ve üretimde sülfürik asit projesi üzerinde çalışıldı. 2019 yılından itibaren siyanür artı sülfürik asit kimyasallarıyla üretime başlayarak aynı yıl içerisinde tesislerini bitirdiler. Üretimde siyanür artı sülfürik asit başta olmak üzere toplamda 40 çeşit zehirli kimyasal kullanılmaktadır. Kullanılan 40 çeşit kimyasaldan 23 tanesinin direkt kanserojen olduğu tespit edilmiş ve raporlanmıştır. Bu madende sadece altın, gümüş, bakır gibi madenler çıkarılmıyor. Kanunen üretim izni altın, gümüş, bakır ağırlıklı olsa da altından, gümüşten ve bakırdan kat kat daha değerli toryum ve bor madenleri yanı sıra çok daha değerli olan başka bir maden, selenyum hedef alınmaktadır. Bu madenler tam anlamıyla denetlenmemektedir. Bu madenler uzay teknolojisi başta olmak üzere gelişmiş teknolojilerde kullanılan ve son derece pahalı olan madenlerdir. İşte bu yüzden ellerinden geldiği kadar hızlı ve kapasitesi %14.000 artırılarak üretim yapılmaktadır. Türkiye, dünya toryum ve bor rezervinin büyük bir bölümüne sahiptir. Ey Türk milleti! Toprağın zehirleniyor, suyun zehirleniyor, soluduğun hava zehirleniyor. Gelecek yeni nesiller doğmadan ölüyor, geleceğin çalınıyor. Bu bir beka sorunudur ve bir an önce engellenmelidir. Bizler zehirlenirken okyanus ötesindeki emperyalist güçler ve gölgesindeki uşakları ülkemizin geleceğini, toprağını, suyunu, havasını ve en değerli madenlerini kendi kuralları ve kendi planlarıyla sömürmektedirler. Bizler tarihin hiçbir sahnesinde sömürge olmadık, olmayız. İşte bize öğretilen bu mirasla yola çıkarak ayağa kalk ve sesini çıkar Türkiye. 6 Aralık'ta hep bir ağızdan haykıralım. Ölüm barajı yarınlarımızı yok etmeden, geleceğimizi çalmadan buna dur diyelim. Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi.